Öncelikle ayarlardan ölçme metotlarının içine girelim. R T X ile çalışacağız. R T X'in içinde hangi uydularla çalışmamızı istiyorsak G P S devre dışı bıraktık. GLONASS'ı devre dışı bıraktık. Ee, Galileo, Beidou, Q Z Z onlar açık kalsın. Onayladım, kaydettim. Şimdi geldim işlerden bu projenin içinde yeni bir tane açalım. Ee, test R T X İstanbul'da yapıyorum şu anda bu çalışmayı. Enter. Oluştur. Bugünün tarihi üç. Enter. Onayladım. Ölçme R T X nokta ölçme dedim. I M U zaten şu an hazır vaziyette. otuz sekiz santime yetmiş üç santimde başladı. Şimdi yavaş yavaş hassasiyeti düşürecek. Buradan da e, uydulardan da buradan da görebiliyoruz hangi uyduları kullandığını. R T X'in düzeltmesi geldiğinde hassasiyetimiz e, yukarıda yirmi sekiz santim olan kısım e, iki yüz santimlere kadar düşmüş olacak. Bekleyelim. Henüz R T X daha yansıması henüz yok. Bekliyoruz. Hassasiyet sağlandıktan sonra e, ölçmeye başlayabiliriz. yirmi santim işte düşeyde de beş santim civarında hassasiyet.
Bir tanesini buraya yapacağız. Bir tanesini şuraya yapacağız. Mahsus bacaklarının olmadığı yerlere. Bir tanesini şurada, şurada çatallardan buraya yapacağız. Bir tanesini
Ben sana üç kuruş vermeden seni boşarım. Ben insaflı davranmaya çalışıyorum. Senin de bunu anlaman lazım.
İnsaflı değil ama temkinli davranışsın. Neden?